Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün de Hira tatlısı ile karşınızdayız. Çay saatlerine çok yakışan bir tatlı. Bunun için bir adet yumurtamı kasemize alıyoruz. Üzerine bir su bardağından bir parmak eksik yoğurdumuzu da ilave ediyoruz. Bu ikisini iyice karıştırdıktan sonra sıvı yağını ekliyoruz. Çırpma işlemine devam ederken bir yandan kabartma tozu, vanilya, irmik, son olarak da unumuzu yavaş yavaş ilave edip ele yapışan bir hamur elde ediyoruz. Hamurumuz oluştuktan sonra toparlamak için de 1-2 yemek kaşığı un kullanabilirsiniz. Hamurumuz bittikten sonra hamurumuzdan ceviz büyüklüğünde bezeler alıyoruz. Her beze öncesi ellerimizi avuç içini mutlaka yağlayın. Bezeleri daha rahat oluşturursunuz. Ardından oluşturduğumuz bezeleri irmiği tamamen buladıktan sonra fırın tepsimize diziyoruz. Her beze öncesi avuç içini yağlarsanız bezeleri daha kolay toparlarsınız. Bütün hamurumuz bitene kadar bu işleme devam ediyoruz. Burada tekrar detaylı olarak gösteriyorum. Bütün hamurumuz bittikten sonra önceden ısıtılmış 180 derecede 30-35 dakika pişirmeniz yeterli olacaktır. Hira tatlımız bir yandan pişerken biz de şerbetimizi oluşturalım. Bunun için 2 su bardağı şeker, 3 su bardağı su ekleyip ocağa alıyoruz. Şekeri iyice erittikten sonra bunu ocağa alın veya ocak üzerindeyken ilk önce çok iyi karıştırıp şekeri eritmeniz gerekiyor. Şerbetimiz 1-2 taşım kaynadıktan sonra üzerine 3-4 damla limon ekleyebilirsiniz.
Şerbetimizin kaynama işlemi bittikten sonra ocaktan alıyoruz. Şerbetimiz bittikten sonra hira tatlımızın da ilk sıcaklığı geçtikten sonra hira tatlımızı tepsiye alıp üzerine ılık şerbetimizi gezdiriyoruz. İrmik şerbeti biraz geç emdiği için arkadaşlar mutlaka şerbeti döktükten sonra üzerini kapatıp 1-2 saat mutlaka şerbetini tamamen çekene kadar dinlendirelim. İrmik çünkü şerbeti geç çeken bir ürün. Hira tatlısı şerbetinizin içinde dinlenirken ara ara böyle alt üst değiştirebilirsiniz tatlılarınıza. Üzerini kapatıp iyice dinlendirelim bütün şerbetini çekene kadar. Şerbetini çektikten sonra sonuç bu. Çok lezzetli ve çok hafif bir tatlı. Çay yanınıza çok yakışacak bir tatlı. Şimdiden deneyecek olan herkese afiyet olsun. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.